Evet arkadaşlar, bir dokuz projesine devam ediyoruz. Motor toplamaya başladık. Pistonlarımız, gömlek çaplarımız, siboplarımız hepsi en baştan ayarlandı. Egzantrik değişimi yapmadık. Dereceli egzantriğe falan geçmiyoruz. Alt taraftan yeterince oynadık. Çok büyük ideallerimiz yok. bir dokuz yüz yirmi beygir bandında bir standarda ulaşacağız. Allah nasip kısmet ederse. Şimdi e, silindir kapağımızı torkladık bilindiğiniz üzere. Burada şöyle bir handikapımız var. Benzinli Vaneo'larda Ee, özellikle parça tedariği gerçekten çok zor. Ana yatak olsun, kol yatak olsun. Eğer benzinli bir motor toplayacaksanız önceden yedek parçaları tedarik etmek için bir uğraş içerisine girin, kenara ayırın yani. Yoksa bulamazsınız. Bunu bu şekilde net söyleyeyim. Tabii biz gerekli organizasyonlarımızı yaptık. Ana yatak, kol yatak, G Z A'yı orijinal bir şekilde takıldı. Pistonlarımız, piston gömleklerimiz değişti. Bunların gömlekleri farklı bir alışım bilindiği üzere. Biz buraya sıkıştırma oranına daha dayanıklı bir gömlek taktırdık. Bunun yanı sıra sekmanlarımız forged sekman. Bunun yanı sıra sibop boylarımız, siboplarımız değişti. Ee, bujilerimizi standart olarak kullanacağız. Bir sorun olacağını zannetmiyorum. Çok bir problem olursa yazılım esnasında artık bakacağız ona. Bir operasyon yapabiliriz. Ee, şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Üst, üst egzantriği keplerini taktınız. Montajı pistonlar yarıda olacak kesinlikle. Piston tepede olursa bastığınız anda sibobu eğdirme ihtimaliniz var. Buna dikkat edin. Bunun yanı sıra kullanmış olduğum, görüyorsunuz burada yağlar var. Egzantriğin, egzantriğimizi yağlamışız. Ee, bu zincir yağlama yağı arkadaşlar. Normalde her ustalarımız bize seksen numara kalın yağ ile doksan numara diferansiyel yağıyla motoru toplamayı hep öğretti. Sağ olsunlar. Şimdi bunu yağlamazsanız yağ pompası yağı motora ulaştırana kadar, yayılana kadar bir ısınma söz konusu olabilir. Özellikle bu Mercedeslerde, B M W'lerde gerçekten problem oluyor. Yeni nesilde herhalde bambaşka bir problem. Bu konuda bunları ihmal etmeyin. Egzantrik keplerimizi yirmi Newton metre torkluyoruz. Ee, silindir kapağımızı maksimum seksen Newton metre torkluyoruz benzinlilerde. Çünkü motorumuz komple alüminyum, anında buradan sıyırır. Bilginiz dahilinde olsun ve mümkün mertebe kademeli olarak giriyorsunuz. Şöyle söyleyeyim ben size, doksan doksan açı da yapabilirsiniz buna. Ama bu motorda seksen Newton metre almak zorundasınız. Yani seksen sekiz kilo ve seksen Newton metre, seksen dört Newton metre arasını yakalamak zorundasınız bu motorda. Bilginiz dahilinde olsun. Çünkü sıkıştıracağımız için biz bir tık daha üzerine çıkmak zorunda kaldık. Blok çapımız düşük. Otomatikmen sıkışma artıyor. Silindir kapak çapı da düşüyor. Haliyle sıkıştırma artıyor. Bir de siboplarıyla da oynadık. Ama inşallah bir sorun çıkacağını zannetmiyoruz. Marşa basınca göreceğiz. Hayırlısı Allah'tan. Burada gördüğünüz gibi ona altmışlık bir Tork anahtarımız var. Burada da ağır tork anahtarımız var. Yani şu herkesin elinde olması gereken bir tork anahtarı arkadaşlar. Öneririm. Mümkün mertebede alın. Çok büyük bir maliyetli değil. Daha küçükleri de var. Şimdi ilk kademe bir on dört Newton metre torkladım. En sonunda biraz soğusun, yirmi Newton metre keplerin saplamalarını ayarlayacağız. Silindir kapağı montajlayacağız. Montaj yapacağınız yerlere lütfen hava tutmayı unutmayın. Çatlatırsınız. Olabilir. İhmal, ihmal demeyelim onu. Unutkanlıktır. Hepimizde var. Bu hususlara dikkat etmekte fayda var. Görüşmek üzere. İnşallah bittiği zaman devam edeceğiz. Bittiği zaman da part ikiyi atacağım. Şimdi sırada zincir setlerimiz falan var. Oradan devam edeceğiz. Görüşmek üzere.